Mem Windows bünyesinde uzun süredir devam eden özel tasarım ürünlerini tanımaya devam ediyoruz. Işıklı çerçeve içinde tasarlanan ürünlerin göz alıcı görüntüsüyle hem evinizde hem de iş yerinizde farklı bir tarz yaratabilirsiniz.
Mem Windows'un Hertford Road üzerinde bulunan showroom'una geldik efendim. Yanımızda da Yüksel Özcan var. Kendisi bu hafta geçtiğimiz haftalarda müjdesini verdiği iki farklı üründen bahsedecek. Hatta bir tanesi şu an arkamızda bulunan ve showroom'a yeni gelen e, ışıklı panolarınız değil mi?
Panoları.
Yüksel Hanım, görüyoruz ki böyle göze çarpıyor. Sizden dinleyelim bu ürünleri.
Öncelikle hoş geldiniz. Showroom'uza en son programda da bahsetmiştik. İki ayrı ürünü getirtiyoruz diye. Ee, bunlardan bir tanesi showroom'a şu an için ulaştı. Ee, light panel panolarımız var. Bir de tekstil panolarımız var. Birçok alanda kullanabiliyoruz. Hatta bunların üzerine de siparişler alındı. Bir yine yeni açılan bir restorantımız var Barnet'te. Palmiye Kitchen adı altında. İki ayrı bölgeye yerleştirilecek şekilde light panel panolar istendi. Yaklaşık her biri işte iki metre, iki metreden fazla büyüklükte panolarımızdır.
Dekor olarak kullanacaklar yani.
Dekor amaçlı, yani selfie köşesi dedikleri bir köşeye kullanılabiliyor. Ortak kullanım alanları olan lavaboların girişteki duvarları süsleyebiliyor. Hani bunlar evlere yapılabiliyor, kafelere yapılabiliyor. Hani çok amaçlı birçok bölgelerde kullanılıyor. Özellikle şunu söyleyeyim, yani tanıtım amaçlı da çok kullanılan bir ürün çeşididir. Mesela kuaförlerde kullanılan bu tarz bir ışıklı şekilde vardır. Yine mobilya firmasına ait yine tanıtım amaçlı kullanılan ürünler vardır. Yani isteğe bağlı yapılıyor ve bunların her sene isteğe göre yine kendilerinde kasaları mevcut olduğu sürece de görselin ön yüzeyini değiştirebiliyoruz.
Evet, şimdi bunun arkasında ışık olduğu için şu kısmı değiştirip yine farklı bir görselle değiştirilebiliyor diyorsunuz. Şimdi e, baskı da oldukça kaliteli duruyor ama Yüksel Hanım.
Çok şık duruyor ve ayrıyeten bunlarda kumandalarımız vardır. Yani istediğimiz ölçüde ışık ayarları yapılabiliyor. Ama yine bu ürünlerin arasında özel bir ürünümüz daha var. Bunun görseli değişmiyor çünkü etrafındaki çerçevesi alüminyum kaplamadır. Daha farklı bir dokunuşu vardır, camı andıran. Bunlar da flexible light panel dediğimiz bu üründür. Bunun dokusu, görüntüsü, çerçevesi açısında farklılık vardır. Bu görseller de çok farklı mekanlara yapılıyor.
Bunlar mı değişmiyor dediniz?
Görselde bunlar değişmiyor.
Bunun görselleri mi değişmiyor?
Diğerlerine göre bunlar değişmiyor. Bu standart alüminyum kaplama olduğu için ürünümüz bu şekilde isteğe bağlı yapılır. Bu şekilde de müşterimize teslim edilir.
Hem onların istediği herhangi bir görsel olabilir ya da sizin tavsiye edebileceğiniz bir görsel değil mi?
Yani bize ulaştıklarında Kendilerinin seçtiği bir görsel varsa biz sadece fikir verebiliriz. Grafik müdürlerimizle konuşuruz. Konseptlerine uyuyor mu, uymuyor mu diye. Onun dışında isteğe bağlı tabii ki yapıyoruz ya da bu uygun değilse de biz yine bir öneri sunuyoruz. Biz de seçebiliyoruz. Onlara göre de ortak bir çalışmayla siparişlerimizi geçiyoruz.
İsterseniz kendi vesikalık resminizi bile <laughs> koyabilirsiniz, değil mi?
Kesinlikle. Tabii tabii.
Şimdi bir diğer bir sürpriz daha var.
Evet.
Ondan da bahsedelim isterseniz. Önümüzdeki süreçte yine siparişle gelen bir ürün.
Hayta restorantına yapılan bir üründür. Neon'da yapılan ışıklı bir üründür. Bir selfie köşesi hazırlanıyor. Yine dediğim gibi bir melek resminin yapılma aşaması tamamlandı. Şu an için yola çıktı. Onu da sizlerle paylaşacağız oraya takma esnasında. Aynı zamanda yine komple cam merdivenler yapılıyor. Işıklandırılmış özel. Doğal taştan yapılan bir köşemiz vardır. Daha önceki süreçlerde de gösterdik. Bunlar da yine dediğim gibi yapım esnasında sizlerle paylaşacağız ama İkinci bir ürün olarak da neondan oluşan ışıklı şık görsellerimiz vardır. Bunu birebir yine showroom'umuzda size tanıtacağız. Yine mekana götürdüğümüzde tanıtacağız. O zaman daha net olarak görecekler. Çok şık bir şey bünyemize katıldı.
Şimdi tabii ki Mem Windows çatısı altında birçok cam pencere, işte pergole gibi birçok farklı hizmet veriliyor ama bir de hep bahsettiğimiz bu özel tasarım ürünler. Yüksel Hanım dedik ki önümüzdeki süreçte bunlar patlama yapacak. Şimdi artık başladınız herhalde, değil mi?
Kesinlikle.
Siparişler geliyor, gidiyorsunuz, ölçülerini alıyorsunuz, onlara fikirler veriyorsunuz.
Siparişler geliyor. Evet.
Sonuçları biz de merak ediyoruz.
Yani çok güzel şekilde gelişmelerimiz var. Bu bariz bizi de mutlu etti.
Evet.
Yani bir şekilde yine sizlerin aracılığıyla da ulaşan çok değerli müşterilerimiz var. Ee, yavaş yavaş tamamen tanıtımlarımız güzel meyvelerini vermeye başladı. Ee, biz memnunuz. Ee, yeni ürünlerimizi de yine müşterilerimize tanıtarak farklı şekilde de onlara hizmet vermek istiyoruz.
Evet.
Ee, daha farklı bir renk katmak istiyoruz. Sadece camla, ahşapla, tekstille e, sınırlı kalmak istemiyoruz. Daha farklı şeyleri de taşıyarak e, mekanlara daha farklı bir e, konseptle renk katmak istiyoruz.
Yani benim anladığım şu, herhangi bir taş, porselen işte gibi herhangi bir ürünün üstüne baskı yapabiliyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle.
İstedikleri bir görseli banyolarına, mutfaklarına, salonlarına, restoranlarına.
Kesinlikle. Yani kesinlikle hep söyledim. Kişiye özel istekler, talepler bize ulaştıktan sonra yaşam alanları nerede olursa olsun, bu ofis olabilir, e, restoran olabilir, e, kendi evleri olabilir, kafeleri olabilir, ofisleri olabilir. Yani önemli olan kişinin bize ileteceği isteğe göre biz o baskıyı yapıyoruz. Ona göre de kendileri de bunu büyük bir zevkle kullandıklarını görüyoruz.
Bizzat. Evet, o şekilde oluyor.
O zaman hemen hatırlatalım efendim. Mem Windows showroom'undayız ya şu an. Neresi burası tam olarak?
Mem Windows Showroom'undayız. Ee, yine Hertford Road üzerinde, köşe başında. Ee, zaten direkt e, ana yol üstünde olduğu için görecekleri bir yer. dört yüz bir numara. Showroom'umuzda hem Mem Windows çatısı altında e, kendilerinin yaptığı bütün kapı modellerimiz, bifold modellerimiz, skylight'lar, cam modellerimiz, e, hepsi mevcuttur. Yanı sıra da bu özel tasarım ürünleri yine mevcuttur. Gelip ziyaret ettiklerinde hepsini birebir görecekler.